Hop, neredeyiz? Alternatif Teras Restoran'dayız. Nasılsınız efendim?
Teşekkür ederiz kardeşim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Böyle mi yapıyorduk? Böyle yapıyorduk, evet.
Böyle yapıyorduk.
Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Kaş'ın lezzetlerini tanıtıyorum. Artık Kalkan'a geldim.
Maşallahınız var, görüyorum. Kaş'a kendinizi feda etmişsiniz.
Teşekkür ederim. Vallahi yapıyoruz. Elimizden gelince <laughs> sağ olasın.
Süpersiniz, süpersiniz, süpersiniz.
Neler var?
Gençlik bu işte.
Neler var? Doy doy da görüyorum ben de videolarını.
Ee, Valla şöyle bir şey söyleyeyim bana.
Aa, geldim tattım.
Her şey var. Deniz var, balık var, güneş var, insanlık var, insanlık. En önemlisi insanlık var.
Manzara var. Manzara var.
Manzara var, bak çiçeklerimiz var.
Bu sene ürünlerde neler var? Değişik var mı?
Bu yıl ürünlerimizde genelde bütün restorancı arkadaşlarımız e, menülerimizi biraz e, azalttık. Kaliteye daha çok önem verdik. Eskiden mesela bir starter, bir meze türümüz e, yirmi yirmi beş tane ise ona düşürdük.
Mecburen bu.
Mecburen ona düşürdük. Ana yemeklerimiz yine keza aynı şekilde e, onu da on on iki çeşit falan yaptık. Çünkü hakikaten zor oluyor. E, bir sürü malzeme koymak, risk almak. Çünkü e, dünyada e, şöyle bir hastalık var. Covid on dokuz dedikleri bir hastalık var. Her an her yerde ne olacağı belli değil.
Değil.
O yüzden stok çalışamadığımız için taze alıyoruz. Günlük taze yapıyoruz. Taze taze müşterilerimize servis ediyoruz. Allah'a şükür de.
Alternatif Teras Restorant'ın spesiyeli nedir mesela? İlla gel, gelip
Alternatif Teras Restoran'ın spesiyeli e, tüm internette de e, baktığınız zaman her şeydir. Ama alternatifin e, öne çıkma sebebi son on beş yıldan beri, son on beş yıldan beri şudur. Gençlere verdiği değerdir. Alternatif artık bir okul.
değil mi?
Okul. Yani gençlerimizi burada yetiştiriyoruz. Gençler kendileri ayaklarında ayakta durabilecek şekilde geliyorlar ve işletme açıyorlar. Biz de onları destekliyoruz. Sonuna kadar da destekliyoruz. Yemeklerimiz özele gelince de e, bizim etimiz meşhurdur. Zaten e, dediğim gibi YouTube'a açtığınız zaman, baktığınız zaman e, bonfile, ondan sonra balık, balık. En önemlisi de sağlıklı olmasıdır. Yani bütün istediğiniz kadar e, güzel yemek yapabilirsiniz ama sağlıklı olması lazım.
Şu anda zaten gördüğümüz
Alternatifin özelliği ve Kalkan, aslında şöyle bir şey söyleyeyim. Kalkan'ın özelliği sağlıklı yemek yapmaktır. Şimdi hani burada insanlar şöyle düşünebilir, işte alternatif ön plana çıkıyor. Hayır. Kalkan her haliyle bütün restorancı arkadaşlarımız, bütün restorancı arkadaşlarımız hepsi kaliteli. Hepsi ön plana çıkmıştır.
gördüm, gözlemledim. Bir de pandemi kurallarına herkes bayağı sağlam bir şekilde.
Kesinlikle bak her yerde dezenfektan vardır. Şu anda Kalkan'da mesela restorancı arkadaşlarımız dışarı çıkmazlar. Bu arada personelin de dışarı çıkmasını istemezler. Çıkarlarsa da on dört gün izin verirler.
Ha.
Dışarı çıktıkları zaman. Derler ki işinizden evinize gideceksiniz. Evinizden geldikten sonra restorana gelince dezenfektanı alacaklar, kullanacaklar. Ondan sonra işe başlayacaklar. Çünkü hakikaten şu Covid dediğimiz hastalık tamamen bir baş belası.
Tehlikeli.
Tamamen bir baş belası.
Tehlikeli.
Bana göre nefesten de bulaşıyor.
Ha.
O yüzden biz e, arkadaşlarımızı, çalışanlarımızı, kendimizi dahi uyarıyoruz. Diyoruz ki ne?
Dışarı çıkmak yok. Bar, kalabalık alanlara girmeyeceksiniz. Siz çalışansınız. Siz artık askersiniz.
Aynen. Doğru.
Asker olduğunuz için de en çok siz dikkat edeceksiniz. Çünkü buraya artık günübirlik turistler geliyor. Yerli yabancı turistler geliyor. on günlük, bir haftalık, iki haftalık. Yani onları bilemiyoruz ki, kontrolden geçip geçmediğini bilemiyoruz.
Evet.
O yüzden biz önce tedbiri Kalkan halkı olarak, Kaş halkı olarak, Kaş halkı olarak biz alıyoruz. Tüm esnaflar. O yüzden de Allah'a şükür şu ana kadar çok fazla bir şey duyulmadı.
Zaten Kaş'ta bayağı yani olan bir şey de yok. Yani net bir şükür maşallah diyelim.
Aynen, Allah'a şükür. Allah'a şükür.
Vallahi e, bir de lezzetleri tanırken bu seneki durumu nasıl değerlendiriyorsun? Başkan olarak, Restorançılar Birliği Başkanı olarak.
Bu seneki durum dedim ya, herkes şu anda e, çok dikkatli çalışıyor. Ya bu bu kadar ben dikkatli çalışan e, bir esnaf arkadaşlarımızı görmemiştim. Yani gerek restorana girişlerde, gerek alışverişlerde. Hatta ben şunu gördüm burada Kaş Kalkan'da. İşletmeci arkadaşlarımızda şunu gördüm. Sabah erkenden gidiyorlar alışverişe. Neden? Çünkü daha kimse girmeden o zebzeyi, meyveyi, marketini, manav alışverişini yapıyor. Dokunmadan kimse.
İşte bu, bu çok güzel bir şey aslında.
Sağlıklı bir şekilde. Mükemmel bir şey. İşte bu da bizim, bizim
Örnek aslında buradan da bu videoyla çok örnek bir davranış.
aynen. Bu da bizim işte misafirlerimize ne kadar çok değer verdiğimizi gösteriyor.
Vallahi. Yani maşallah. Ee, kaç yıl oldu?
Ee, bu yıl alternatif restoran olarak e, otuz birinci senemi dolduruyorum.
Maşallah.
otuz bir yıl oldu bu yıl. Allah'a şükür bulaşıkçı olarak başladık. Bunu ben her zaman deklar ediyorum. Garson, aşçı, sonra da işletme sahibi olarak yaklaşık bu yılda yirmi bir yıldan beri de bir fiil, bir fiil alternatif restoranın işletme sahibi.
Gençlere ya da diğer restoranlara önerilerin neler olur mesela? Yani neler vardır?
Valla gençlere şu önerileri söylüyorum şu anda. Ee, hep de söylüyorum zaten. Ben mesela kendi mekanımda, hatta gençler arkada çalışıyorlar, görebilirsiniz. Yani çalışmak, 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 çalışmak. Yani çalışacaklar.
Ya
Mesela ben bir şeyimi hiç unutmam. Burada bin dokuz yüz doksan bir yıl, bin dokuz yüz doksan bir. San Nicolas Pansiyon vardı. Arkadaşlar belki beni izleyenler şimdi e, hatırlarlar. Buranın eskiler hatırlarlar. San Nicolas Pansiyon, Tunç Bey vardı. Ben de daha yeni bulaşıkçıyım işte. Gelmişim, tamam mı? Ee, çalışıyorum. Sabah sekiz, yedi, hatta yedi. Akşam gece üçe kadar çalışıyorum. Tunç abi de her gün akşam işte benim abilerimin yanına gelir, oturur, muhabbet ederler böyle, tamam mı? Konuşurlar. Bir gün Tunç abiye sordum. Çünkü onlar başarılı garsonlar, işte komiler, aşçılar, tamam mı? Ya dedim Tunç abi, işlerinden büyük sen varsın. Bu başarı nasıl oluyor? Bu adam nasıl garson olmuş dedim yani. Nasıl aşçı olmuş bu adam? Dedi ki adam üç kelime etti bana. Çalışmak, çalışmak, çalışmak. İçimden o adama o kadar çok kızdım ki. Tunç abi o kadar, belki şu anda bilmiyorum nerede. Çok kızdım ki. Ulan dedim çalışmak, kendi kendime diyorum ha. Saat diyorum yedide sekizde kalkıyorum. Belki altıda kalkıyorum ha. altıda kalkıyorum diyorum, gece üçe kadar çalışıyorum. Ben niye garson olamıyorum diyorum. Ama bir baktım ki dört ay sonra, dört ay sonra ben aşçı olmuşum.
işte üstüne eklemek ve hedeflemek.
Üstüne ha. İkinci senemde şef garson olmuşum.
Aa.
Ondan sonra Otunç abinin sözü aklıma geliyor. Çalışmak, çalışmak, çalışmak. Basamakları üçer beşer çıkmak.
Aa, işte hep çalışıyoruz.
Bitti. Başarı bu. Çalışacaksınız. Ve bir de şöyle bir şey. Ama dürüst çalışmak. En önemlisi dürüst çalışmak.
Zaten hedefli nokta o.
Kesinlikle. Şu anda bölgemiz, bölgemiz e, hakikaten dünyanın göz bebeği. Bizim bölgemize önümüzdeki yıllar için, önümüzdeki yıllar için bu gençlerimizi yetiştirmemiz lazım.
Biraz.
Yani biz bu, bu yer, bir yere kadar yapacağız.
Zaten bir mesela buradan İzzet'e de selam edeyim, motorcu, çırak kalmadı.
Biz, biz bir yere kadar yapacağız bu işi. Aynen. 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 Çırak kalmadı ya.
Yani turizm e, baktığımız zaman ben de gözlemlediğim zaman kimse darılmasın.
Şu anda yok. Yok.
Hani şimdi e, Ankara'ya da küçümsemiyorum ama turizm bölgesinde daha bir üst sınıf, daha bir kaliteli çalışmak ve hedefler belirlemek gerekiyor.
Kesinlikle. Hatta bu yıl biz e, gençlerimizle beraber, Kaş Belediye Başkanımızla beraber, Kaş Belediye Başkanımızla beraber, Kaymakamımızla beraber bu yıl e, bu pandemi olmasaydı burada müthiş konser ve festival yapacaktık. Üç gün sürecekti yemek festivali. Önce üç defa yapmıştık hatırlıyorsan.
Evet biliyorum.
Yine üç gün Kaş Kalkan'da yemek e, festivalimiz ve konserler olacaktı. İnsanlar eğlenecekti. Yani ama maalesef e, bu e, İnşallah seneye yapacağız.
Seneye yapacağız ya. İnşallah.
O hedefimiz de zaten o listemizin ilk sırasında o var.
Evet.
Yani başkanımızla beraber ilk hedefimiz o. İnsanlar çünkü burada o kadar çok çalışıyorlar ki çalışanlarımız, onların da eğlenmeye hakkı var.
Var.
Onların da eğlenmeye hakkı var. Onların da görmeye ve yaşamaya hakları var yani.
Çok teşekkür ederim. Ne diyoruz?
Ben teşekkür ediyorum. Son bir mesajım var.
Evet.
Son bir mesajım var. Geçenlerde e, buradan sizin Kaş Medya aracılığıyla e, bir teşekkür e, iletmek istiyorum.
Dinliyorum. Evet.
Antalya Milletvekilimiz Mustafa Köse'ye, Gökçen Ençe, e, Sayın Vekilimiz Gökçen Ençe, Sayın Vekilimiz Atay Uslu'ya çok çok teşekkür ediyorum. Çünkü geçenlerde TÜRSAB'la bir sıkıntı yaşadık gençlerle ilgili.
Evet.
Sağ olsunlar anında müdahaleyi yaptılar. Müdahaleyi yaptılar ve sorunu çözdüler. Huzurunuzda bunlara ayrıca teşekkür ediyorum. Ayrıca.
Buradan biz de teşekkür ediyoruz. Çünkü gençlerin önünü açmak lazım.
Kesinlikle Türkiye gençlerle var olacak.
Kaş Rehber, Kaş Radyo'yu takip etmeyi unutmayın.